Merhaba birader. İş var mı iş?
Taze bitti.
Ha?
Patronun torununu işe aldık da o bakımdan. Sen nasıl bir iş arıyorsun?
Vallahi ben üniversiteden mezun olamadım. Daha önceden iş tecrübem de yok. Yabancı dil fıs, askerliğimi de yapmadım. Bir de ağır iş yapamam ve sabah erken kalkamam.
He. Genel müdürlük var. Ayda 10.000 dolar. Şirket arabası, sekreter, yılda 2 ay izin. Uyar mı?
Dalga mı geçiyorsun?
Sen başlattın.
Vallahi abi şöyle, benim paraya ihtiyacım var. Ben ablamla beraber yaşıyorum. Ablamın da durumu çok iyi sayılmaz. Öyle part time falan da olsa kendi erzak, kontör, akbil ve bira masrafımı karşılayacak bir şeye bakıyorum ben.
Dobra bir yanım var, takdir ediyorum bunu. Dur bakalım. Al bakalım. Yarım saatlik bir eğitim alıp bu elektrik süpürgelerini ev ev, kapı kapı dolaşıp satacağız. Bu elektrik süpürgelerin tanesi 700 dolar. Senin komisyon 150 dolar. Abi de bak. Ha bu numarayı ara. Ha uşağa diyeceksin ki reisin selamı var. Trabzon tereyağı gelmiş. De o anlar.
Şifre gibi bir şey mi bu?
Yok. Teyzemin torunu memleketten yağ istedi de getirdim o. Ya, öteki akrabalara getirmedik. Duyulmasın, ayıp olmaz.
Ha. Ya iyiymiş bu süpürge işi.
Evlerde göstereceksin. Ha böyle çalışır, böyle yıkar diye. Çevren geniş, zengin tanıdıkların varsa köşe olursun. Öteki türlü gittiğin evlerin hallarını mis gibi yattığın gibi kalırsın hemşerim.
Ay boşuna uğraşma Boracığım, elektrik süpürgesi almayacağım.
Aa, bu bir elektrik süpürgesi değil. Bu bir temizlik robotu.
Ay vallahi kurumsal ifadeler bunlar. Yarım saat anlattılar diye hemen süpürge profesörü mü oldun?
Doçent diyelim, henüz yaşım genç. Ama sormak istediğin her soruya cevap verebilirim. Bu süpürgenin halı yıkama fonksiyonu var. Hava temizleme özelliği de cabası.
Peki soruyorum.
Evet.
Caba nedir?
Nasıl?
Caba'nın kelime anlamı nedir? Sormak istediğin her soruya cevap verebilirim dedim.
Ya abla almayacaksan benim vaktimi boşa harcama ya. Tanıdığın zenginlerin isimlerini ver, ben gidip onlara satayım.
Tanıdığım zengin derken bizden mi zengin, çok mu zengin?
Abla bizden zengin 60 milyon insan eder. Harbiden zengin. Çok zengin tanıdığın diyorum.
Çok zengin tanıdığım. Söylüyorum Rahmi Koç.
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii, televizyonda kaç kere gördüm.
Ya abla hem iş bul diyorsun hem de bir işin ucundan tutmuyorsun ama ya.
Ya abla deme bana Bora. Tamam peki söylüyorum. Çok ciddi söylüyorum şu anda. Emir Danışman. Ya en yakından tanıdığım zengini o kadar yakından tanırım ki hatta bizim evde oturuyor. <laughs> Tamam özür dilerim. Peki ciddi ciddi şu anda söylüyorum. Tufan Paksoy bizim yapımcı.
Hı.
Ondan sonra Çağatay Koçtuğ, o da alabilir. Çok parası var.
Heh, tamam. Bana onların telefon numaralarını verebilirsen sana zahmet. Senin ismini verebilir miyim?
Verebilirsin ama hayranıyım dersen çok sevinirim. Kardeş olduğumuzu söylemezsen.
Ha.
Git anneannem geldi, aç kapıyı.
Tamam. Anneanneme fakiriz fukarayız yapıyoruz, tamam mı?
Tamam fukarayız yapıyoruz. Aç kapıyı aç. Bekletme.
Nasılsınız evladım?
İyi değiliz anneanne.
İyi düşün, iyi olsun evladım.
Öyle değil anneanne. Fakrı zaruret içinde harap ve bitap düştük.
Paramız yok anneanne. Kahvaltılık alamıyoruz. Mağdur durumdayız. Bu sabah kahvaltıda bir portakal reçeli istedim. Ablam alamayız kardeşim. Paramız yok dedi. Birbirimize sarılıp ağladık.
Kiramız çok yüksek anneanneciğim. Mecburen boğazımızdan kesiyoruz.
<clears throat> Ben bunu şey yapayım. Acaba... Yok. Bugün yağmur yağmaz ya. Yok ben şemsiye memsiye almayayım. Aa, şey yapma. Aa, <laughs> sen...
Sürekli açım anneanne.
Göbeğin çıkmış evladım. Bira göbeği mi o?
Afrikalı çocuklarda da oluyor ya anneanne. Açlıktan karnım şiş.
Hayır, göbek boya gidecekti herhalde. Çünkü bu çocuk bir yerde büyüme çağında tabii çok iyi beslenmesi lazım ama besleyemiyoruz ki.
Aman besleme. Daha da büyürse gulyabani olur bu ayol.
<laughs> Şaka falan iyi de maddi açıdan zor durumdayız anneanne.
Benden çaldığınız şekerliği satmadınız mı? Bayağı tutar o.
Bizim hırsızlık yaptığımızdan mı şüpheleniyorsunuz yoksa?
Şüphelenmiyorum evladım, eminim. Göz göre göre yürüttünüz şekerliğimi. Azıcık eliniz uzun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.